Yani bir buçuk iki, bir buçuk iki yaşına kadar kesinlikle
Hı hı.
emme devam etmeli.
Hı hı.
Ama ondan sonrasında eğer ki çocukta herhangi bir fa-, farklı bir problem yoksa, aile içerisinde yaşanan herhangi bir problem yoksa duruma göre onun dikkatini dağıtarak bir şekilde o emzik veyahut da meme unutturulmalı.
Peki sizin önerdiğiniz burada unutturma sistemi nedir?
Unutturma daha çok bizim hani dediğimiz gibi bazı anneler işte hani göğüslerine biber sürerek veyahut da değişik şekillerde hani farklı yöntemle, evet evet hani farklı yöntemlere diyorlar veyahut da farklı tehditler olabiliyor.
Ha, böcek koyarak ya da
Ama dediğimiz gibi daha çok dikkatini dağıtma. Çünkü çocukların buradaki hani dikkat, dikkat becerileri, yani dikkat, e, dikkatleri çok kısa olduğu için hemen farklı bir etkinliğe geçebilirler.
bu nasıl gerçekleştirilecek?
Çok çabuk kolay kandırılabilirler bu dönemde çocuklar. Evet, hani evet biraz daha hani, e, çok uyanık davranabilirler ama annenin hani dediğim gibi çocuktan daha uyanık olması gerekip çocuğun ilgisine ve ihtiyacına göre o an herhangi bir etkinliği bulup yavaş yavaş unutturulmalı. Tabii ki
Sevdiği bir yemeği hadi yapalım gibi.
Hı hı, tabii ki. Yani burada Hı hı.
Mutfağa alınarak.
Ya da farklı bir oyun. Yani oyunlar özellikle bu dönemde çok önemli. Oyunla unutturulabilir.